Merhaba YouTube. Bugün size su piresi balıklara nasıl verilir, lepisteslere nasıl verilir bununla ilgili bilgi paylaşmak için video çektim. Ve bitkili akvaryumumuzun son durum videosunu çekmek istedim. Görüyorsunuz bitkiler formları çok iyi durumda. Balıklarımıza birlikte yakından bakalım isterseniz. Şurada bir tane yakışıklı var, görüyor musunuz? Bakın bakın bakın, yavrudan yetişme bu. Şunun güzelliğine bakın. Tam babasına çekmiş maşallah. Diğer yakışıklar nerede? Burada da iki tane var. Yakışıklar bir araya toplandı. Bir tane de kızımız var burada. üç beş güne doğuracak galiba. Ben ona bir liste verdim. O kadar yavru yapacak. Yapmazsa bozuşacağız onunla, haberi olsun. Haberin olsun Huriye. O kadar yavru yapacaksın. Yoksa bozuşuruz he. Yemini azaltırım. Az yem veririm. Balıklarımız bu şekilde. Zeytinler zaten büyüyor maşallahları var. Dilerseniz su piresi balıklara nasıl verilir bu videomuza şimdiden geçelim. Arkadaşlar bunlar su pirelerimiz, görüyorsunuz. Alttan yavrular geliyorsa, yani baktığınız zaman kaba yavru pireler görüyorsanız o kültür oturuyor yavaş yavaş demektir. Görüyorsunuz bir dünya yavru var. Ve beş litrelik bir peş şişeli üretiyorum şu anda. Tabi ilerleyen dönemlerde bunu çoğaltırsam bir yirmi litrelik otuz litrelik akvaryuma geçeceğim. Yani pireye e, baktığımız zaman hava motoruna, ısıtıcıya hiçbir şeye gerek yok. Sadece oda sıcaklığı gerekiyor. Yani on beş ile yirmi bir derece arasında olan bir yerde bakarsanız bu pirelere, arada da yeşil su verirsiniz. Herhangi bir sorun yok. Ne ile besliyorum? Akvaryumu değiştirirken dış filtresini sıkıyorum bunun içine. Bizim canavarlar yiyor. İlk sıktığım zaman su bulanıktı. Zaten bunlar suyu filtrelemeye çok iyi yarıyor. Suyu berrak, içme suyu gibi yapmışlar mübarek. Şimdi bu pireler nasıl balıklara verilir? Gelin birlikte geçelim bu videoya. Dostlar pireyi verebilmek için şöyle bir şey aldım bir milyoncudan. Bununla pireleri vereceğiz. Pireleri şöyle yakalıyoruz arkadaşlar. Zaten beyazı gördüğü zaman geliyor bu pireler. Boğa gibi kırmızıyı gören boğa gibi beyazı görünce geliyorlar. Yakaladık pirelere. Haftada bir ben balıklarıma canlı yem veriyorum. Nasıl verdiğimi şimdi size göstereyim. Pireleri buradaki bizim üçkağıtçılara vereceğiz. Bu üçkağıtçılara verebilmemiz için e, pirenin dezenfekte edilmesi gerekiyor. Dezenfekte etmeyen arkadaşlar da var. Forumlarda okuyorum ama ben dezenfekte edilmesinden yanayım. Sonuçta iç parazit veya parazit taşıma riski var. Şöyle bir su alıyorum. Şu kadar bir su aldık. Evet, pireler bunun içinde. Akvaryumdan aldığım suyu pirelerin üzerine döküyorum.
Biraz, biraz daha alalım su. Bu yeterli olmayacak. Bir bardak daha döküyorum. Evet, pireler yeterince dezenfekte olmuştur. Şimdi bunu balıklara veriyoruz. Gelin birlikte izleyelim nasıl balıklara verildiğini. Şu anda siz videoda göremiyorsunuz ama belki de görebiliyorsunuz, bilmiyorum. İçinde bir yirmi tane pire var. Rahat. Şu şekilde veriyorum. Pireleri akvaryuma saldım. Evet. Şimdi izleyelim bakalım bizim canavarlar nasıl yiyorlar. Bakın bir tane pire yedi götürdü. Bizim canavar götürdü. Tabi gösteremedik ama. Afiyetle yediler bizim canavarlar pirelere. Pire lepisteslere nasıl verilir? Balıklara nasıl verilir? Bu videomuzda çektik. Bu şekilde balıklara pirelerinizi verebilirsiniz. Ve balıklarınız için e, pirenin faydaları hem balıklarınızın kondisyonu artıyor. Hem yavru balıkların renklenmesi daha sağlıklı oluyor. Ve daha hasta balıkların iyileşmesine yardımcı oluyor diyebilirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videoyu gün içinde izliyorsanız iyi günler, akşam üzeri izliyorsanız iyi akşamlar dilerim.